Merhabalar, ben yine bahçeme geldim. Sizler de kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere sabun kesesi, lavanta kesesi, koku kesesi, yüz yıkama lifi, yani birçok amaçla kullanabileceğiniz bir kesenin yapılışını göstereceğim inşallah. Şu şekilde yaptım ve bunu büyük sabunlar için yaptım. Şöyle göstereyim size. Büyük kalıp sabunlar için yaptım. Bu şekilde. Bu büyük sabunlar için geçerli. Bunları da küçük sabunlar için yaptım. Yani böyle sabunları koyabilirsiniz. Bu şekilde e, liflenme olabilir veya e, sabunları bunun içerisine koyup banyoya dekor olarak koyabilirsiniz. Etrafa güzel koku yayar. Güzel oldu. Bu şekilde. Bunlar küçük sabunlar için geçerli. Veya işte e, güzel kokan bir bitkiye bu şekilde ben lavanta koydum. Bitkiyi içerisine koyup evin herhangi bir yerine e, dekor olarak koyduğunuzda etrafa güzel koku yayar. Şimdi bunların yapılışını size göstereceğim inşallah. Yeşil bir renk seçtim ve üzerine gül yapmak için de beyaz renk seçtim. Yani yeşille beyazı kombinleyeceğim inşallah. Mesela bu kesemde böyle bu şekilde gül yaptım. Çünkü sadeydi. Bunlar da yapmadım. Çünkü zaten ebrulu ve parlak olduğu için gerek duymadım. Aslında şimdi şöyle bir şey oldu. Ben internette çok araştırdım. İşte lavanta kesesi yap- yapmak ve sabun kesesi yapmak için. Çünkü yapmayı istiyordum. İstediğim modelde ve kolaylıkta bir kesenin yapılışını bulamadım. Ben de kendim model çıkarmaya karar verdim ve bu şekilde modeller ortaya çıktı. İlk başta zincir çekerek başlıyoruz. Şu şekilde. Yani sanki ilk defa bu videomla örgü örüyormuş gibi ayrıntılı güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi o küçük keselerimde de büyük keselerimde de aynı rakamı kullandım. kırk altı tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. kırk altı tane zincirimi çektim. Şimdi sık iğne ile başlıyoruz. Yani tığımın üzerine ip almıyorum. kırk altı zincir çekmiştik ya, kırk beşinci zincire batıyorum. Bir zincir atlıyorum. Tığımın üzerine ip almıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Ve tığımın üzerinde oluşan iki ipi tek seferde alıyorum. Bir saniye, bir daha yapalım, çıktı. Şu şekilde. Evet. Tığımın üzerine ip almıyorum. Bu oluşan iki ipi tek seferde alıyorum. Buna sık iğne deniliyor. Yani hiç örgü bilmeyen biri bile bu şekilde e, başlayarak yapabilir. Sona kadar bu şekilde sık iğne yaparak ilerleyeceğim. Bir sıra bitmek üzere ve bitti. Bu arada tığ numaram da üç numara bir tığ seçtim. Şimdi bir sırayı bitirdim. Köşedeyim. Bütün köşelerde aynı metodu uyguluyoruz. Bir tane zincir çekiyorum ve örgümü döndürüyorum. Döndürdükten sonra çektiğim zincire değil, yandaki zincire batıyorum. Sık iğne şeklinde ilerliyoruz. Bu şekilde beş sıra sık iğne öreceğim. Küçük kesede de büyük kesede de aynı metodu uygulamıştım. Tam beş sıra sık iğne örmüştüm.
Evet, beş sıra sık iğne ördüm. Bitti. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve örgümü döndürüyorum. İkili trabzan yaparak devam ediyoruz. Yani tığımın üzerine ip alıyorum. Çektiğim zincire değil, yanındaki zincire batıyorum ve tığ üzerinde üç tane ipi oldu. Bunu iki seferde alıyorum. bir, iki. Tığımın üzerine ip alıyorum. Yandaki zincire batıyorum. Tığ üzerinde oluşan iki ipi, üç ipi iki seferde alıyorum. Bu şekilde. Evet, bir sıra ikili trabzan ördük. Yine aynı şekilde devam edeceğim. Şimdi köşedeyim. Köşeyi bir kere daha göstermek istiyorum. Bir kere zincir çekiyoruz ve örgümüzü döndürüp çektiğimiz zincire değil, yandaki zincire batıyoruz. Bu şekilde oluyor. Yine ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Evet, toplamda on sıra ikili trabzan ördüm. Ve şimdi örmelerimiz bitti. on sıra ördüm. Şu şekilde bu kısmı ve şu kısmı dikeceğim. Sizler iğne ile dikebilirsiniz. Ben e, tığ ile birbirine bağlayacağım, dikeceğim. Şu sık iğne yaptığımız kısım altta kalacak. Yanlışlıkla burayı dikmeyin. Şu şekilde olacak. Burası ve burası. Hemen buranın dikimine de başlayalım.
Ee, bu arada bu e, dikimini yaparken, tuttururken bir nokta yetmiş beş numaralı, yani daha ince bir tığ alarak bu şekilde tutturuyorum. İğne ile de yapabilirsiniz, iğne iplik. Bu şekilde devam edeceğim. Şu kısmı da yapacağım ve burada ipimi keseceğim. Şu kısmı tutturdum. Bakın şöyle oldu. Şimdi bu sıram kaldı. Bu sırayı da yapıyorum. Yani sık iğne yaparak tutturuyorum. Bakın tığımın üzerine ip almıyorum. İki, şu iki kısmı da bu şekilde alıyorum. Şöyle buradan, evet, bu şekilde devam edeceğim. Şimdi şu şekilde oldu. Bağcık kısmını yapacağız. Şöyle beyazla ben, ben beyazı tercih ettim. Şuradan beyaz ipimi geçiriyorum. Evet. Tığım düştü. Alayım onu. Şöyle bir tane düğüm attım. Evet. Şu şekilde yapıyorum başlarken. Ve bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çekiyorum. dört tane zincir çektikten sonra sık iğne yapar gibi yapacağım. bir, iki, üç. Üçüncü e, boşluğa batacağım. Zincire batacağım. İki tane atlıyorum yani. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane zincir çektim. bir, iki zincir atlayıp üçüncüye batıyorum. Bu şekilde oluyor. bir, iki, üç, dört. iki zincir atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. iki tane zincir atlayıp üçüncüye batıyorum.
bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir atlayıp üçüncüye batıyorum. Evet, devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. bir, iki, iki zincir atlayıp üçüncüye battım. Evet, bir sırayı bu şekilde devam edeceğim. iki, üç, dört. Yine dört tane zincir çektim. iki zincir atlayıp ikinciye batıyorum. Devam ediyorum yani. bir, iki, üç, dört. dört zincir atlayıp şuraya atlayıp şu kısma batıyorum. Şimdi bu, bu, böyle bir sıra bitirdim. Gösterdiğim şekilde. Şimdi şu son sırayı da şu şekilde yapacağım. Onu da gösteriyorum. Tığımın üzerine ip almadan bu boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde, yani her boşluğa üç tane sık iğne yapacağım. Bu şekilde bir, iki, üç. Böyle bir <laughs> modelle kapatmak istedim. Hemen geçiyorum buradaki boşluğa. bir, iki ve üç. Devam ediyorum. bir, iki, üç. Evet, devam ediyorum. bir, iki, üç. Böyle bir model ortaya çıktı. Güzel oldu. Sona kadar devam edeceğim. Son boşluğumu yapıyorum. bir, iki, üç. Şöyle oldu. Bitti ve şu kısma da şöyle tutturarak kapanışı yapıyorum. Şimdi bağcığı için yüz tane zincir çekeceğim.
bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuradaki ipimi de sakladım. Evet, ne yaptım? yüz tane zincirimi çektim. Şu şekilde oldu. Şu ön kısımdan şu şekilde kendimce bir model yapmaya çalıştım. Bence çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz ve e, örersiniz. Evet, bu şekilde oldu. Rengiyle beyazla birlikte çok uyumlu oldu. Şimdi isterseniz burayı bu şekilde sade bırakabilirsiniz ya da istediğiniz süslemeleri yapabilirsiniz. Şimdi üzerine bir tane gül yapacağım. Onun nasıl yapıldığını da göstereyim. altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zinciri çektikten sonra bu şekilde en baştaki zincire batıyorum. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. dört zinciri çektikten sonra tığımın üzerine iki tane ip alıyorum. bir, iki. Ve bu boşluğa batıyorum. Bu oluşan e, bir, iki, üç, dört. dört ipi iki seferde alıyorum. bir, pardon üç seferde alıyorum. üç. Şimdi ilki böyleydi. Şimdi zincir çekmeden devam edeceğim. Ama yine tığımın üzerine iki ip alıyorum.
dört tane ip oluştu. bir, iki, üç. üç seferde alacağım. Tığımın üzerine iki tane ip aldım. Bu şekilde batıyorum. bir, iki, üç. Evet. Tığımın üzerine iki kere ip alıyorum. Boşluğa batıyorum ve tığımın üzerinde oluşan dört ipi üç seferde alıyorum. bir, iki, üç. Kaç tane oldu? Burada bir, iki, üç, dört. dört tane oldu. Şimdi yine dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımın üzerine iki kere ip alıyorum ve buraya batıyorum. Ne yaptım? üç seferde aldım. Evet, şimdi değil. Her seferinde tığımızın üzerine iki tane ip alıyoruz. Boşluğa batıyorum. Ve tığ üzerinde oluşan dört tane ipi üç seferde alıyorum. Pardon, almadım. bir, iki. bir, iki, üç. Tekrar tığın üzerine iki ip aldım. Evet. bir, iki, üç, dört. dört tane oldu. Şimdi yine dört tane zincir çekiyorum. Tığın üzerine iki ip alıyorum. Aynı şekilde devam edeceğim. bir, iki. bir, iki, üç. Tığın üzerine ip alıyorum. iki tane. bir, iki, üç. Bir tane daha yapıyorum. Evet. bir, iki, üç, dört tane oldu. Şimdi yine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığın üzerine iki tane ip alıyorum ve buraya batıyorum. Tığımın üzerinde oluşan dört ipi de üç seferde alıyorum. bir, iki.
Hepsini de tığımızın üzerine iki ip alıyoruz bu şekilde. dört tane iplik oluşuyor tığ üzerinde. Onu da üç seferde aldım. Evet, ne yaptık? bir, iki, üç, dört. Son kısmı yapacağım. bir, iki, üç, dört. Tığımızın üzerine iki ip aldık. bir, iki, şu kısım olmadı. iki, üç, iki, üç, bir, iki. Evet, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yaptım. Daha sonra şimdi herhangi bir zincir falan çekmeden şu kısmı tutturuyorum. Ve kapanışı yaptım. Bu şekilde oldu. Şimdi yaptığım süsü ben buraya dikeceğim. Son olarak bir tane yaptım. Bu yeterli. Şimdi bu kısımdan dikeceğim. Evet, ben bunu dikeyim arkadaşlar. Sonra size tekrardan geri dönüş yapayım. Gülümü de buraya diktim. Evet. Ben böyle büyük sabun için yap, örmüştüm. Bu şekilde içine koyuyorum. Ve kapatıyorum. Çok güzel oldu ya. Az önce ben bu örgüleri yaparken e, yanıma bir arkadaşım uğradı da ben de bu keselerden yapacağım ama para kesesi olarak kullanacağım dedi. Yani birçok amaçla kullanabilirsiniz ama ben sabun ve lavanta kesesi olarak kullanacağım. Evet, kese videomu da burada bitiriyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup, videolarımı izleyip, beğenip, yorum yapan herkese ayrıyeten teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.